Şimdi herkese merhaba. Bood markasının Atlas Mini aksiyon kamerasının gündüz performansını göstermek istiyorum size. Kısa bir çekim olacak. Kutu açılışı gibi videolar zaten e, YouTube'da var. Ben gündüz performansı ile ilgili bir video bulamadığım için sizin için çekmek istedim. Tabi bunu motosiklette de kullanabilirsiniz ama şu an arabayla geldiğim için e, motorla çekim yapamıyorum. Şu an dört K altmış F P S'te çekim yapıyorum. Şöyle bırakayım. Tabii mikrofon kalitesini de duymuş olursunuz böylelikle. Şöyle biraz ortalayayım. Şimdi ben susuyorum. Sadece kamera çalışsın. Ben daha önce birkaç çekim yaptım ama e, orada tabii mikrofon açık olduğu için hiç böyle yayınlayacağım şekilde bir video olmadı. E, bu sefer o yüzden e, konuşmadan çekmeye çalışıyorum. Ki siz de e, daha net görün. Kameralarda su geçirmeyen aparat kullanmaya gerek yok. Çünkü kendinden zaten I P altmış sekiz sertifikasına sahip. Yani bu şekilde cihazı kullanabiliyorsunuz. Şöyle, şöyle elime alıp genel gösterim de yapayım. Ben gündüz performansını ya da aslında dışarıda çekilmiş gün ışığındaki performansını çok beğendim. YouTube'da sanırım bir arkadaşımız evin içinde bir çekim yapmış ama e, ışık koşulları çok uygun değil gibi gelmişti bana.
Sanırım bu kadar yeter. Ee, görüşmek üzere. Farklı videolarda çekmeyi düşünüyorum bu kamerayla ilgili.